Selamünaleyküm dostlar. Değerli bir abimizin yanına geldik. Bursa Hürriyet'teyiz. Abi şöyle bir etrafı bir göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar muhteşem bir posta güvercin tesisi var burada. Şöyle bir göstereyim. Burası da havaalanı gibi resmen. Pist mükemmel. Uçum, aynı zamanda yarış kuşları, aynı zamanda da MÜLEMANS postalar bakılmış burada. Şimdi abimiz telefonuna baksın. Şeye gireceğiz, muhabbete gireceğiz. Bakın arkadaşlar burası da uçum yeri. Abi önce ufaktan da olsa seni bir tanıyalım.
İsmim Kadir, Kadir Sezer. Bursa doğumluyum. Yaklaşık olarak 25 yıldan beri posta güvercini bakıyorum. Babadan kuşçuyum. Rahmetli babam, amcalarım kuşçuydu.
Allah rahmet eylesin abi.
Yani posta güvercini gerçekten güzel bir güvercin. Yarışçı güvercinler baktık. Genellikle Recep Öztürk abimle beraber. Yani bu çatıda iyi başarılar yaptık hep beraber. Sonra Güven abiyle beraber başladık bu işe tekrardan 2018'de. Burayı tekrar beraber tuttuk. 2018 ve 2021 yılına kadar Güven abiyle beraberdik. Gene iyi başarılar yaptık ortak kümeslerde. Damüstü yarışı 2018'de bir yavru yarışı yaptık. Hem kart yarışında yavru yarıştırdık. Hem de yavru yarışlarında aynı kuşları da uçurduk. Ben ağırlık Mülemans olarak gündeme geldim. Güven abi yarış güvercini baktı. Mülemansların kırmızıları direkt yurt dışından getirttirdik.
Abi şey dedin, sözünü kestim. MÜLEMANS postaları da yarışa salabiliyor mu? Uzun yol yapabiliyorlar mı?
Tabii tabii. Şimdi onların da kısa mesafe uzun olan kuşlar var. Yani kuşların soyları Karel Mülemans olarak geçerli.
Bir tane kuşu 350 kilometreden saldım demiştin.
Şimdi ben yarış kuşu uçururken, kendimiz antrenmanlar yaparken, yani damızlığı hak edecek olan kuşları uçururken bunları kendimiz antrenman yaptırdık. En son tek tek 350 kilometreden saldık ve 13 kuş saldım. 11 tanesi 350 kilometreden tek tek geldi. O kırmızıların içerisinde 2018'de onlar. 5 tanesi şu an hala elimde. 350 kilometre uçmuş. Ataları Hollanda'dan Theo Trump'ın kümesinden, Ariel Dijkstra'nın kümesinden pedigreli mülemanslarımız var. Soyları pedigreli ve yarışçı. Yasin Hatip'ten birkaç kuş aldım. Bunlara ilave ettim.
Yasin kardeşimize de selam olsun. Sevdiğimiz bir abimizdir o da.
Selam olsun. Yani buradan da kuşlar var. Onun kuşlarından da aldım. Onları da damızlığıma ekledim. Yani iyi eşlemelerle doğru kuşları çıkarttık. Şu an yani burasını kapatıyoruz, bitiriyoruz. Kümesimizi bitiriyoruz. Yani talep eden arkadaşlar, iyi kuşlar var. Almak isteyen arkadaşlar buyursun gelsin. Yani kimseyi üzmeyiz. Her şeyin bir hakkı, bedeli var. Yani benim diyeceklerim bu kadar.
Hadi gel bismillah kuşları ufak ufak gezelim mi abi?
Gezelim abi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Mülevans branşında şöyle bir şu zemine bir bakın arkadaşlar. Bakın her şey ne kadar güzel hesaplanmış. Şöyle bir gösterelim. Her şey ne kadar güzel hesaplanmış bir bakın.
Burada
Burada sarılarımdan, İstanbul'dan, Yavuz Coşkun'dan, Erdal Akbay aynı arkadaşlar. Beraber aynı kuşlara bakıyorduk. Onun kuşlarından var burada. Hatay Kırkan'dan, Ali Çıracı'nın kuşlarından var. Sarılardan. Bostan'ın kuşundan var. Yani sarıların geldiği yerlerde belli. Buradaki kuşlar yani kart kuşlar değil. En kart kuşum 2017 doğumlu. 18, 19, 20 doğumlu kuşlar. Burada iki yavru var. Onları bir arkadaşıma hediye göndereceğim. Yani kuşlar bunlar.
abi bir tane kırmızı akbaş var abi. Çok ilgimi çekti.
Akbaş, Yasin Hatip'ten aldığım kara çakmaklıların direkt yavrusu. Erkek o, dişisi bu. İkisi kardeş. Kara çakmaklılardan gelme, kara mülemanslardan. Erkeği bu, dişisi de şu. Yuva kardeşim onun.
Dikkat ediyorum genelinin kuyruğu beyaz.
Beyaz. Yani
Bunlar da yavruda düz kuyruk gelse de sonradan kuyruk beyaza dönüyor muhabbeti var. Doğru mudur abi?
dönüyor, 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 dönüyor.
Şimdi bildiğin soysa bunu rahatça söyleyebiliyorsun.
Mesela şimdi eşleme de önemli. Yani doğru eşleme. Doğru eşleme de önemli. Mesela baba, 2017'li baba, direkt kızı, direkt kızı. Onlardan çıkan, bak oradaki dişi. Onlardan çıkan dişi. Şimdi kapalı kuşlardan açık kuş çıktı. Eşlemesi farklı olduğu için yani doğru eşleme yaptığı zaman kuşlar kapalı olmasına rağmen beyaz kuyruklu kuş atıyor. Bu eşlemeyle alakalı.
Sizin yaptığınız çaprazlama sonucu oluyor.
Yani bunlara aşağı yukarı bir 8-10 sene emek verdik. Emeğimizin karşılığını aldık.
Uçanlar da ayrı yerde. Şimdi şöyle benim bir çifti şu sarıyı bir ele al abi ya. Şu sarı erkek çok gözüme battı benim.
Erkek.
Aynen abi. Sen de hangisine baktığımı hissedebiliyorsun ha. <laughs> Maşallahım var. Şöyle.
Yani kuşların kanat yapıları yani uçuş kuşlarına uygun. Yani çok büyük kanatlı değil, dolgun. Yani benim için önemli olan şu kanadı açtığım zaman şurasının bitmemesi. Yani posta kuşunun özelliği budur. Yani kanadı açtığım zaman şöyle değil. Bak şu.
Bitmiyor tam uzun gidiyor.
Bitmiyor. Yani dolu kanatlı kuş. Yani kanat renkleri çok olgun ve dolgun. Bak. Yani önemli olan bu. Kuşlarda herhangi bir bit, börtü, böcek kesinlikle bulamazsın. Sağlık durumları bu. Bu bir erkek. Bunun babası bu erkek. Babası o erkek.
Baba da çok güzel abi ya. Baba da çok güzel. Arkadaşlar daha uçurduğu kümesler var bunları.
Erkek de bu baba.
Ay maşallah.
Doğru. Doğru oğlum.
Ele avuca sığmıyorlar ama dikkat ediyorum. Göğüs yapıları falan çok iri.
Yani göz çerçevesi, göz teorisi çok iyi bir kuş. Başka bakmak istediğin kuş varsa.
Kuyruklar yine bembeyaz.
Yine oğlu onun.
Şu dişi mi abi?
O eşi. O erkeğin eşi.
Dişi. Çok güzel bir dişi.
Onun eşi.
Gövdeye bak abi.
Onun kızı.
Kızı, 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 kızı. Bak yukarıdaki onun, o takımın kızı. O onların kızı. Yani bu dişi onların. Yani onların kızı. O takımın dişi.
Çok güzel bir kuş abi. Maşallah.
Bu dişi. O anne, öbürü babaydı. Burada onların şu dişi de onun gene kardeşi. Dişi de onun kardeşi gene.
Kanat açımları falan güzel. Bunda kuyrukta aşere vermiş ama o zamanla gide de biliyor.
Yani bunları almadım ben. Bak bu mesela beyazlama başlamış. Bu da gider. Aldığın zaman o da beyazlar.
Belli bir zaman sonra onlar kendiliğinden kayboluyor. Kuş yaşını yedikçe. Güzel kırmızılar da var abi. Mesela benim kırmızılar daha çok ilgimi çekiyor. Şu renge bak abi. Şu erkeğin rengi mesela benim için çok güzel. Kanat
Arkadaşların istediği özellik. Kuyruk beyaz. Yani şu kanat renkleri kırmızı. Bu kuş 2021 bir kuş.
daha yavru.
Yani isim boncuğum var ama 2020 takmışım ama 2021. Kardeş kalan bileziği de takabiliyorum.
Bilezik, kalan bileziği de takabiliyoruz, kullanabiliyoruz.
Bu kendi yavrum, bu senenin yavrusu. Daha eşe gelmemiş bir erkek.
Daha çok genç ve çok güzel.
Çok iyi bir erkek. Yine bu erken torunu, kız kardeşi ve kendisi. Onlar ikisi kardeş. O abileri. Yani burada yakın kuşlar.
Hepsi birbirine yakın diyor.
Yani şöyle bir dişi görmek istiyorsan. Yani
Şimdi bu kuş
evet, kuştaki bele bak.
çok güzel bir dişi abi.
Kuştaki bel. Bunlar orijinaller direkt.
Orijinal MÜLEMANS posta.
Orijinaller bunlar. Yani bunlardan üstüne çalışa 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 bu beyazlar ortaya çıkıyor. Yoksa orijinalleri bunlar yani. Babaları da, babalarını da alayım elime. Babaları da bu erkek.
Vay, kuşların soyu bu.
Babaları da bu erkek.
Bel çok güzel. Bunda da öbüründe de.
Yani
Bunların altı açık da çalışıyor, koyu da. Bakabilirsin abi, belki önemli değil.
sıkıntı yok. Kuşlarımız bunlar.
Bunlar bir grup. Daha devamı var arkadaşlar. Şöyle bir ufaktan onları da ziyaret edelim. Abi sistem çok güzel ki siz buraları kapatmışsınız. Burası güneşlenme yerleri falan kuşların harika düşünülmüş. Ve bunları hep kendin yaptın değil mi abi?
Evet. Bir miktarı vardı. Yuvaları kendimiz yaptık.
Bunda burada o şurası da güzelmiş, dur. Şuraya salalım hayvancıkları. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Biliyorlar bak yerlerini. Gel. Gel. Gel sen de. Gel sen de koca olan. Hah.
Heh. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Kuşlar sakin sakin sakin. Bunlar gençler. Doğru mu abi?
Burada hazır dişiler. Bu iki dişi yetişkin dişi.
Beyazlar yetişkin dişi.
Orada iki tane erkek var. Şu dişi yetişkin dişi. Şu iki dişi yetişkin dişi. Geri kalanlar genç.
Beyazlar ve ak olan şeyler dişiler.
Akbaş olanlar hep dişi onlar. 4-5 tane dişi var burada. Geri kalanlar genç erkekler. Kalabalık olmasınlar diye sakin olarak buraya aldım onları.
Abi çok güzel. Şuraya bakın arkadaşlar, kuşlar buraya çıkıyor. Burada rahat rahat güneşleniyor. Rahat rahat etrafı takip ediyor. Hayvanların böyle bir salması olması çok iyi bir şey değil mi abi?
Yani alıştırırken de çok iyi. Banyo yaparken burada banyo yapıyorlar.
Rahat rahat banyosunu verebiliyorsun.
Rahat banyo yapıyorlar. Eşleşirken dışarı çıkıyorlar.
Hiç sıkıntı yaşamıyor.
Hiç sıkıntı yaşamıyorlar. Yani gayet sağlıklı oluyor. Hava alması, havalandırmaları görüyorsun tavanda. Hepsi birbirine bağlantılı.
Aynen abi.
Yani olması gereken özellik bu.
Her yerde.
Altlarında menfezleri var gene tekrardan.
Gene havalandırma.
Havalandırmaları var.
Ne kadar oksijen o kadar verim. Doğru mu abi?
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Ben hep söylüyorum bunu arkadaşların çoğuna. Kışın ya üşümesin ya abi kuş üşümez. Allah onlara kışlık tüyünü veriyor zaten.
Yani üşümesin diye, ceylan yapmasın diye orayı kapattım.
Her rüzgar lodos çarpsın demeyeceğiz tabii ki de.
Hı hı.
Lodostan koruyacağız onları, rüzgardan koruyacağız. Ama yine de ne kadar oksijen olursa o kadar sağlıklı, o kadar verimli oluyorlar.
Yani sağlıklı güvercin üşümez. Yani ceylan almadığı sürece herhangi bir sıkıntısı olmaz. Yağmur yağar, yerde buz olur, gene buraya çıkarlar. Herhangi bir sıkıntılar olmaz. Yani sağlıklı güvercin kışın buz varken su koy, banyo dahi yapar yani.
O kadar.
Yapmıyorsa sıkıntılıdır. Emin ol sıkıntılıdır yani.
Çok, çok iyi, çok mantıklı. Arkadaşlar bitti sanmayın. Asıl önemli olan konu ve şeye geleceğiz. MÜLEMANS posta yarışta uçar mı ya da uzun yol yapar mı diyorduk ya arkadaşlar. Şimdi bir kümese gideceğiz. Bu kümesten bu kuşlar uçuruluyor arkadaşlar. Ve dediği gibi 350 kilometreden saldın değil mi abi tek tek?
Tek tek saldım. Yani kendim yarış güvercin uçururken bunları da saldım.
Şöyle bismillah.
Uçanlar, uçan erkekler burada. Yani anlayan arkadaşlar anlar, nasıl anlar? Kuşun, uçan kuşun kasından, vücudundan gerçekten anlar. Bu uçan bir erkek. Yani bunlar da 2018'de kullandığım boncuklar takılı. Yani federasyon boncukları. O zaman yarış kuşu uçururken bunları takmıştım. Bunları da uçurdum. Dam üstünde ve yani gözler müthiş, beyaz gözlü kuşlar. Burada onun yine aynı devre bir arkadaşı var.
Abi kuşlara dikkat ediyorum. Gövdeleri çok iri kuşların.
İşte bunlar uçtuğu için Ferhat kardeşim, uçan kuşlar, yani kuşların kasları, yani şu kasları görüyorsun.
Gövde çok iri.
Yani görüyorsun. Bu uçmakla alakalı. Uçan kuş kasını yapar kardeşim.
Kas yapmış.
Sporcu gibi. Yani kuşların kanat dolulukları beli. Burada gene öbür beyazın gene abisi var. Bu erkek de uçmuş bir erkek. Bu erkek de uçmuş bir erkek. Gene herhangi bir haşere, bit, börtü, böcek kesinlikle kesinlikle yok.
Tertemiz. Sağlıklı hayvanlar.
Bu da direkt beyazın kardeşi. Bir de bu erkek var burada uçan.
4 erkeğim var burada uçan.
Abi elindeki kuş yine gemi gibi. Dikkatle bakıyorum. Bel kalın, gövde güzel.
Yani bunlar uçanlar, 4 erkek burada var. 2 tane de dişi var orada, beyaz dişiler var. 6 tane.
Bunları diğer postalarla alıştırdın.
Alıştırdım.
Hiç sıkıntısız.
Bunlarla beraber uçurdum. Sonra damızlığı hak etmesi gereken 2018'deki yarışı bitirdik. 2020'ye hazırlık. Elimizde kalacak olan damızlıkları, damızlığı hak etmiş olan kuşları 350 kilometreden tek tek saldım. 13, 11 tane mülemans vardı. 13 tane mülemans vardı. 11 tanesi 350 kilometreden geldi. 2 tane file verdim.
Muhtemelen atmaca da olabilir abi.
Olabilir. Yani bunları daha önce Rota Yenişehir Arena'ya verdik.
Herhangi
Koca erkeğim vardı 2010'lu. Onun 6 yavrusunu gönderdim. 3'ü kırmızıydı. 3'ü kayboldu. Yani 250 kilometreye kadar uçtu. 250 kilometreden sonra gelmedi. Ama aynı erkeğin kara çakmaklı bir dişi eşlemiştim. Gene kara mülemans. O 3 yavrusu ilk yüzün içerisinde 430 kilometre yarışını bitirdi. Ama kırmızılar gelmedi.
demek
Yani renginden dolayı %90 şahin oluyor. Ama normal gök, kara çakmaklı, çakmak olanlar geldi. Ama kırmızılar kesinlikle gelmedi.
ki atmacanın ilgi alanına giriyor.
Yani şimdi hepsi renkli kuş olsa inan onlar uçar. Renkli olmadığı için ne yapıyor? Özellikle direkt onları alıyor.
Yani bu yavruları özellikle yavru alıp uçuracağım diyen arkadaşlar yavru alıp uçurmaya başladığında çok güzel verim alacağı kuşlar.
Çok hızlı uçuyorlar. Gerçekten çok hızlı uçuyorlar. Yani ben ilk defa uçurduğum zaman 2018'de gerçekten korktum yani. Çarpacaklar, üstüme çarpacaklar, kafama çarpacaklar diye. Ama çok akıllılar. Yani bunlardan nereye verdiysem bütün arkadaşlar hep memnun kaldı. Karışma olsun, ne bileyim dam üstü uçurma olsun.
Filo tarzı da uçurulur diyorsun. Sert uçan kuşlar.
Yani Antep'e çok verdim. Yani verdiğim Antep, Maraş, Mersin, Urfa, Urfa Birecik, Suruç, Osmaniye.
O maşallah göndermediğin yer kalmamış.
Yani nereye verdiysem gerçekten hepsi memnun kaldı. Yani gece döküşmesi, gece karışması. Yani çok akıllı kuşlar. İşte önemli olan kuşun gönderdiğin zaman sen de sağlıklı olup gönderdiğin yerde de yani arkadaşlara buradaki kullandığım yemi ne kullandığımı, yani 15-20 gün nasıl yem yedirdiğimi bunları öğretmek. Yani yem değişikliği çok önemli. Bunu bazı arkadaşlar bilmiyor. Bilmediği için de zahmet çekiyorlar. Yani ben burada ne yem kullanıyorsam verdiğim yerde diyorum ki bir çuval şu yemden al, 15-20 gün kullan, yavaş yavaş öbür yeme geçiş yap diye bunların açıklamasını yapıyorum.
Yem şu.
Yem, damızlık yemi kullanıyorum.
Şöyle göstereyim.
4 mevsim. 4 mevsim.
Sürekli aynı yemi kullanıyorum.
Mısırı, bezelyesi, küçük çekirdeği var içerisinde baktığında.
Yani sürekli aynı yemi kullanıyorum. Yem değişikliğinde 4 mevsim, 4 mevsim.
4 mevsim yem mi geçiyor bu?
Yani bunu natürelini de alsan 4 mevsim aynı.
Nereden bulunabiliyor bu?
Uludağ yemden de alsan aynı. Tipler yem de aşağı yukarı. Oran aynı. İçerik aynı.
Tamam. 4 mevsim yem.
4 mevsim. 4 mevsim yem. Yani kuşa damızlık olarak da kullansan aynı. Yavruya da kullansan aynı.
Genç olarak da kullansan aynen.
Hiçbir şey fark etmiyor. Sağlıklı kuş bunlarla geçiyor. Tabii daha sonra gene yem katkıları var. Yani kullanan arkadaşlar vardır, bilirler. İşte yani probiyotiği, işte karaciğer destekleyicisi. Yani bunun gibi ürünlerimiz çok. Vitaminlerimiz var. İşte yavruların 20 günlükken bir aşıları var. 40 günlükken tekrar bir daha aşıları var.
Bunların hepsinin aşıları yapılmış. Bakımları gayet iyi. Sağlam, sağlıklılar. Maşallah abi, görüyorum hepsi zımba gibi kuşların.
Şu erkeği de kaçırmıştım. Kaçırmıştım yavruyken. 7 gün gezdi. Tekrar geri geldi. Salmanın önünde yatarken tekrar tuttum. Hiç dışarı çıkmadı. Ona rağmen, salmadan görmesine rağmen.
7 gün gezdi, gene geldi.
7 gün gezdik.
Salmayı geri buldu.
Gene geldi. Ondan sonra buradan açtım kapıyı. Girdi gene içeri.
Posta kuşu akıllı kuş abi ya.
Yani bak 7 gün gezdi gelmedi. Yani yakalanmadı.
Posta kuşu akıllı kuş abi ya. Hayvan
Evet kardeşim, durum bu.
dışarı baktığını da biliyor, gittiğini de biliyor.
Yani buradaki havalandırmalarımız gene aynı.
Çok güzel abi. Hani sistem çok güzel. Burada da dışarıya salabiliyorsun aynı şekilde. Doğru mu?
Burada da dışarı çıkıyorlar. Hava biraz soğuk diye kapattım.
Ne yapıyorsun abi? Bir gösterelim mi? Açalım mı? Dışarı salalım mı?
Açalım, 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 açalım.
Hem şimdi merak eden arkadaşlar hem kümes sistemi de görmüş oluyorlar. Bak abi bu şekilde.
Yani istersen çok soğuk olursa gene arkadan camı var gene.
Diğerini de kapatabiliyorsun.
Gene cam var arkada. Bir cam daha var çok soğuk olursa.
Bak hayvanlar hevesli. Bakın açık olduğunu anladığı gibi hepsi sırasıyla atlamaya başladı karşıya. Çünkü hayvanlar ikinci bir yeri bekliyor. Bak yavrular özellikle hemen pıt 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 dışarı atladı. Hadi gelin bakalım. İndirelim mi onları? Hadi gelin bakalım. Gel, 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 gel. Gel.
Bunlar da ayırmadan önce son parti büyüyen yavrular.
Son yavrular.
Son yavrular. O zaman ayırma yerim yoktu. Dişileri aldım buradan. Erkekler büyüttü. Bizde yavru 15 günlük olduktan sonra dişiyi alabilirsin. Erkek tekrar yavruyu büyütür.
15 günden sonra erkek rahat bir şekilde büyütebilir.
Rahat bir şekilde büyütüyor.
Başka bir kuşla eş almazsa.
Yani yuvada erkek bırakmazsan sadece burada erkekler kaldı. Erkekler yavruları büyüttü, yeme düşürdü.
Ya,
Yani posta kuşunun özel bir tarafı, güzel bir tarafı.
dişilerden ayırdınız.
Dişileri bir daha yumurtlatmayacağım, sezonu bitiriyorum, ayırıyorum dediğin zaman
Hayvanların keyif yeri. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Çok güzel düşünülmüş. Bence harika bir yer. Yapanın da emek verenin de eline emeğine sağlık. Valla bu tarafta otursam var ya, hani diyorsunuz ya el değiştirmeye hazır burası. Koca bahçe olmasına rağmen ben burayı hiç tereddütsüz kiralardım abi. Çünkü tesis çok güzel düşünülmüş. Her şey böyle benim düşünüp düşünüp yapabileceğimin daha üstünde.
Yani.
Çünkü postacılar, özellikle kuş bakımı postacılarda çok iyi abi. Hani posta besleyen abiler bence bizlerden çok daha iyi kuş bakıyor.
Evet.
Çünkü kuşların performansı çok önemli olduğu için her şeyine ayrı ayrı önem veriyor. Ayrı ayrı düşünüyor. Ayrı ayrı hesaplıyor. Bu da ayrı bir şey. Abi her şey için çok teşekkür ettik. Eline emeğine sağlık.
Ne demek Ferhat kardeşim ya.
Misafirperverliğinden ötürü de ayrıca teşekkür ediyorum. Senden geçen hafta postalar almıştım Mülemanslar. Kısmet nasip olursa yine bu güzelliklerden kümesimize götüreceğiz Allah nasip ederse.
Sıkıntı yok kardeşim benim.
Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyin. Abimin çok güzel emeği var. Mecbur kaldığından dolayı, şartlardan dolayı bu sevdaya biraz ara verecek ama ona rağmen çok güzel kuşları hala elinde var.
Yani kuşlarımızdan Görükle Ali Türkeş kardeşime de var. Aynı kuşlar. Yani ona da verdim. 2018, 2020. Bu yıl da verdim. Tekrar eksikleri vardı. Sarı, kırmızı. Orada da var. Yani isteyen olursa orada da kuşlarımız var.
Çoğalttık. Yerleri var diyorsun. Arkadaşlar beğeni yorum eksik etmeyin. Ne kadar çok izlenirse o kadar keyif verir. Bence çok güzel bir video oldu.